Hepinize selam arkadaşlar. Ben ben Herobrine arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün çok üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni mavi bir ev yaptım arkadaşlar kendime ve bu eve taşındım. Arkadaşlar daha önce ben evde uy kırmızı evimde uyurken evime bir hırsız girmiş ve tam benden bir sürü şey çalmış arkadaşlar, gizli depoya girip. Arkadaşlar hani hatırlayacağım gibi altın ve zümrüt bir depo yapmıştım. Arkadaşlar işte o depoları gelip altın küp ve elmas taşları altmış dört tane elmas taşı çalıp çalmıştım, kaçmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu arkadaşlar arkadaşlar bu da benim oğlum arkadaşlar, köylü köylü adı da adı da Ömer, adı da Ömer, yani Ömer arkadaşlar, arkadaşlar adı Ömer, Ömer, Ömer yani benim kel bir çocuğum var arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar daha Ömer aslında benim çocuğum arkadaşlar. Ben de onun babasıyım arkadaşlar yani. Daha önce benim bir kalım vardı, adı Ayşe'ydi ama daha önce ama daha önce çok büyük ama daha önce oğlumu doğururken öldü ve mezarına gömüldü arkadaşlar. Arkadaşlar ve oğlumla bir tek ben kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar oğlum da bir köylü olarak doğdu. Lütfen bana kızmayın ama ne yapalım işte, Allah böyle yapmış. Oğlum bir köylü olarak doğdu. Oğlum da büyüyünce çok güzel bir köylü olacak. Arkadaşlar lütfen bana kızmayın ama annem ama böyle olmuş işte arkadaşlar. Şimdi gidip bir oğluma bakacağım. Ömer oğlum. Ne oldu baba? Oğlum senin aklında bir fikir var mı? Ne fikir baba? Yani oğlum hani bu hırsız. Baba yok ya. Ya oğlum yok mu? Evet baba. Tamam. Baba biz bu hırsızı nasıl atlatacağız baba? Ya yaptığımız dualar işe yaramazsa? Evet oğlum, evet evet. Ya, ama merak etme oğlum. İlla deneyeceğiz oğlum. Yapamadan bilemeyiz oğlum valla. Valla. Ama baba. Ama baba. Oğlum. Ne?
Baba bu ama baba biz bu hırsızı nasıl atlatacağız? Ya duvarlar işe yaramaz da kafes? Ben bilmem oğlum. Ha tamam baba. Tamam oğlum bak sakın evden dışarı çıkma tamam mı? Neden? İşte oğlum gece gece. Tamam mı ben şimdi uyuyacağım. Sakın evden dışarı çıkma. Gözüm üzerinde olacak tamam mı? Tamam baba. Sen merak etme. Sen merak etme. Çıksam. Ne yapıyorsun oğlum? Ya baba bırak çıkayım ya. Zaten zaten dev duvarlar var, kafes var. Çıkamam ki zaten eve. Neyse oğlum. Ulan Ömer! Bak beni çok kızdırıyorsun. Tamam baba tamam. Neyse Ömer ben şimdi uyuyacağım. Sabah da hırsızı nasıl yakalarız düşünürüz tamam mı? Tamam babacığım merak etme, seni kızdırdığım için de özür dilerim. Bir şey değil. Hadi ben uyuyorum Ömer. Bak hala dışarı çıkıyor. Tamam neyse çıksın. Baba ben içeri gireyim. Oğlum bak dikkatli ol tamam mı? Dışarı çıkmana izin veriyorum ama evden ayrılma tamam mı? Tamam baba. Uykun gelince de yatağa yat. Tamam baba. Oh, sabah olmuş. Oh, Ömer nasılsın oğlum? İyiyim baba. Tamam. İyiyim baba, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim. Ben gece setsiz yattım. Ben elmas setimi giyip gideceğim. Geleceğim yanına tamam mı? Sen burada dur. Aşağı eğer eğer aşağıdaysan da seslen, ben çıkı, yukarı çıkıyorum. Elmas setim yukarıdaydı tamam mı oğlum? Tamam baba. Hadi. Ömer, Ömer bak bazen gözüme çok batıyorsun, uslu dur tamam mı? Ben setimi giyip geliyorum. Tamam baba. Oh. Tamam. Arkadaşlar bir de o hırsız gelmesin diye böyle uzun gözetleme kuleleri yaptırdık arkadaşlar. Artık hırsız gelirse de gözetleme kulelerinden bakarak görürüz işte. Neyse ben de hemen gidip setimi giyeyim. Oğlum ben setimi giyeceğim. Elmas set. Tamam baba. Tamam ben de hemen setimi giyeyim oğlum. İşte oldu. Setimi giydim. İşte setimi giydim. Sadece elimde kask kaldı. Neyse kaskta birazcık elim. Neyse kask değil, kaskı da birazcık giymeyeyim ya. Hep kasklı mı dolaşacağım? Neyse. Hmm. Neyse ya of ineyim aşağı. Oh lan.
Oğlum neredesin? Dışarıdayım, bab buradayım baba. Tamam. Oğlum ben iki dakika. Tamam oğlum bak ben oğlum ben birazcık ben birazcık yukarıda hırsızı nasıl yakalayayım düşüneceğim. Sen bahçede dur tamam mı? Eve gelince gidersin tamam mı oğlum? Tamam baba tamam. Hadi. Oğlum bak usludur. Tamam. Böyle hep dışarı çık git yapma ha. Kızmaya kızıyorum. Tamam baba. Ben de ben de oğlum ben de bir gözetleme kulelerine çıkacağım. Ya da sonra da birazcık düşüneceğim. Sen de dur tamam mı? Tamam baba. Neyse. Arkadaşlar ben de bir gözetleme kulelerine bakayım buralarda. Tövbe tövbe. Eh. Ah. İlk bundan başlayayım. Eh. Kapak açık dursun. Hmm, bir bakayım etrafa. Tamam, etrafta hiçbir şey yok. Çıkayım şuralardan. Yalnız dur. Eh, tamam, kapağı kapattım. Burası iyi. Burası bir bakacağım. Gözetleme kulelerinin hepsini kontrol etmeliyim. Ih, lan, ananı. Neyse bir çıkayım şöyle. Ih, lan. Oh. Ah. Ah. Oh çıktım. Oy. Kapağı kapatayım. Evet ya buralar. Hmm. Tamam buralar iyi. Buralarda bir şey yok. Buralar iyi. Hmm. Hmm. Tamam evet evet etrafta iyi görünüyor. Neyse. Ulan belki ulan belki biri bana ateş edebilir kafama doğru. Ne de olsa kafamda elmas kask yok ya. Ulan çok korkuyorum ya. Neyse. Neyse. Ben de hemen neyse ben de hemen şu kaskı giyeyim. Aşağı ineyim. Kapağı da kapatayım. Oh tamam. Evet. Evet kask da elimde duruyor. Hemen giyeyim şu kaskı. Hoppa elma kılıcımı da alayım. Tamam işte oldu. Neyse. Neyse. Oğlum aşağıda mısın? Aşağıdayım baba. Huu! Örümcek. Aa, defol.
Aa, örümceği öldürdüm, ipi çıktı. Neyse ipini de atayım aşağı. Ih, salak. Ih. Ih, ih. Atayım aşağıya. İşte attım. Ih. Tamam. Evet. Neyse. Oğlum iyi misin sen? İyiyim baba. Tamam. Oğlum bak sakın sakın çatılara çıkma, tamam mı? Örümcek var. Az önce az kalsın öldürüyordu beni, dikkatli ol. Tamam baba. Neyse. Neyse boş vereyim artık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla arkadaşlar daha fazla Herobrine videoları görmek istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herobrine görmek istiyorsanız kanala be kanalı beğenin, abone olun ve kanala tam on sekiz kan, kanala tam on sekiz beğen be on sekiz kez beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar beğenin arkadaşlar. Burada her zaman abone atmanıza gerek yok. Zaten çok abone var. Azıcık da beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Bir de evimi soyan hırsızı nasıl yakalayabiliriz? Yorumlarda yazın. Yorumlarda yazın arkadaşımız bir tuzak yazsın. Hırsızı nasıl yakalayabiliriz? O tu- onun yazdığı tuzağı kuracağım ve hırsızı yakalayacağım. Ama dikkat çekici bir tuzak arkadaşlar. Ben şimdilik aşağı iniyorum. Hepinizi çok hepinizi çok seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarınki yarınki videoda saat dokuzda saat dokuzda tabletinizi ya da tabletinizi, telefonunuzu elinizden alıp videomu izleyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz sizler biz sizler otururken biz sizler sizler yeni bölümü beklerken bizler yarına kadar düşüneceğiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve